Evet, merhabalar arkadaşlar. 2024 sınavında TYT'de çıkmış rasyonel sayılar konusundan bir soru. 1 bölü 3, 1 bölü 6, 6 bölü 8, 8 bölü 12, 9 bölü 36 rasyonel sayıları kullanılarak aynı grupta bulunan sayıların toplamı 1'e eşit olacak şekilde ikişer elemanlı iki grup yapılıyor. Buna göre bu sayılardan hangisi oluşturulan gruplarda yer almaz demiş. Arkadaşlar bakın, sadeleştirebildiklerim benimdir. Önce bir sadeleştiriyorum. Bunlar tamam, bir şey yapamam ama burada var. 6 bölü 8. 2 ile sadeleştirin 3 bölü 4. 8 bölü 12 4 ile sadeleştirin 2 bölü 3. 9 bölü 36 9 ile sadeleştirin 1 bölü 4. Soru kabak gibi çıktı ortaya. Niye? 3 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü toplarsam 4 bölü 4'ten 1 yapar. 1 bölü 3 ile 2 bölü 3'ü toplarsam gene 1 yapar. Kim açıkta kaldı? Siz de görüyorsunuz işte 1 bölü 6 açıkta kaldı. Doğru cevabımız Adana.